Neden geç açılıyor bu kapı?
Anlamadım.
Neden geç açılıyor bu kapı?
İlker, iyi misin?
İyi değilim. Çünkü çok yorgunum. Ayaklarım ağrıyor. Bana bir kova tuzlu su yap bakayım. Hadi hemen ayaklarımı yıka benim. Hadi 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 hadi.
Ne?
Ayrıca omuzlarım da çok fena olmuş. Omuzlarıma masaj yapacaksın. Hem de öyle elinin tersiyle falan değil. Bak benim elimin tersi var ya çok kötüdür Sibel ha, çok kötüdür.
İlker, sen beni hizmetçi gibi kullanamazsın, tamam mı?
Kullanırım. Kullanacağım. Seni sık kullananlara ekledim tamam mı Sibel? Karım değil misin ya? Bana hizmet edeceksin tabii. Ben artık değiştim Sibel. Artık eski İlker yok karşında Sibel. Eski İlker'i sen öldürdün. Ben artık maço bir insanım ve dün akşam Rönesans'ımı yaşadım. Ve ayrıca Nurullah da süper bir isim tamam mı? Nurullah müthiş bir isim.
İlker!
Efendim?
Çık git çabuk İlker buradan. Çık git!
Aşkım ya bak <laughs> şey var ya, biz dün akşam çocuklarla konuştuk Ayaz'la Mete'yle falan. Onlar dediler ki böyle Sibel'e küçük sürprizler yaparsan ilişkiniz diri kalır dediler. Diri tutmak için bunları yap dediler.
İlker çık git dedim sana. Çık git, beni sinir etme yeter!
Ya bir dakika dur ama bir şey söyleyeceğim ama bir dakika.
Çık dedim. Çık. Çık git dedim sana! Manyak! Oo, sert erkek İlker Bey. Hayırdır?
Şey için geldim ben aşkım ya. Olur ya canım böyle tropik meyve falan çeker. O yüzden geldim. Bak burada her şey var biliyor musun aşkım? Her şey var. Muz var. Ne var burada? Hindistan cevizi var, ananas var. Yani Bahama adalarında yetişen bütün ürünleri senin için aldım aşkım. Tabii böyle bitmiyor. Ve aşkım... Ya bir de düşündüm de bizim evlilik yıl dönümümüze hani 3 ay kaldı. Hani diyorum onu bu akşam mı kutlasak acaba? Ha? Bir de bak. Hop hop hop. Bak bak bak. Ha. Hududu, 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 hududu. Aşkım yani çocuğumuzun ayakları mı üşüsün değil mi? Kış aylarında özellikle. Al.
Peki ben şimdi içeri girebilir miyim?
İyi. Gir hadi.
Güzel. Giriyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.